Hepinize selam arkadaşlar, ben Hasan. Bugün kutu açılımı bölümüne daha karşınızdayım. İkincisini çekeceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Brawl Pass'e gördüğünüz gibi tam tamına bayağı görev kastım. Bayağı kutular var şu an burada yani. 44'e kadar var. Bugün biz hepsini açacağız arkadaşlar. Megaları sonra saklayacağım zaten. O halde ilk biz büyük kutudan başlamadan ilk önce abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Bir de şey yapacağız arkadaşlar. Dükkana gireceğiz. Bir dakika. Buradaki de mega kutu teklifi var. Onu da alacağız. Yeni sprey de gelmiş. 60'a çok iyi. Bizim kod ne olsun? Hemen ben panda yapacağım bu kadar yani. Hadi yap. Panda. Tamam diyoruz arkadaşlar. Evet, güzel. Şunu yukarı alalım. İlk kutumuzu açalım arkadaşlar. Bundan bir şey çıkmadı. Savaş topundan bir şey çıkmadı. Ay pardon, savaş kutusundan. Büyük kutu açıyorum. Bundan da bir şey çıkmadı. Açmaya devam arkadaşlar. Zaten sezon 2... Aa, geliyor. El Primo. İyi, güzel. İlk karakterimiz. Devam arkadaşlar. 2 yazdı. Savaş kutunu aç. Bundan da bir şey çıkmadı. Büyük kutu. 2 yazdı. Hadi bir tane daha çıksın. Artık çıkması gerekiyor arkadaşlar. Bir tane de öyle olmaz yani. Ah! Kar. Tamam, güzel bir kar çıktı. Şu an güzel şeyler çıktı arkadaşlar ama ben biraz daha iyi şeyler istiyorum. Mesela bir efsane bekliyorum arkadaşlar yani. Megaları açmayacağım zaten. Buradan 20 elmasımızı alalım. Alalım da alalım. 3 yazdı. Çıkmadı.
Bayağı kutu açtım, yine bir şey çıkmadı ya. Sadece Carl Primo. Bugün video konusunu az olamaz. Yine bir şey çıkmadı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aç aç. Aha geliyor. Rosa geliyor. Çok iyi. Bir Ender'imiz Poco kaldı yani. Buradan yine 10 elmasımızı alalım. 30 elmas oldu. Bayağı iyi. Savaş kutudan da bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Aha çıktı Rico. Çok iyi. Tekte hem arkadaşlar. Kaç karakter çıkardık lan biz? Hadi bundan da bir tekte çıksın arkadaşlar. Oh, çıkıyor mu? Oo! Üst üste iki kere çıktı. Çok iyi be. Oo, bayağı iyi arkadaşlar, bayağı iyi. Şimdi gelelim mega kutularımızı açmaya arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir 6 yaz. Hadi bakalım. 3, 2, 1 açıyorum. 5 yazdı. Sorun yok. Tamam, daha var. Dur bir dakika. Hadi bundan da çıksın. Bundan çıksın arkadaşlar. Çok iyi olacak. Biraz bekliyoruz. Aa, yanlışlıkla bastım. 6 yazdı. Güzel. Ve Daryl çok iyi. Daryl'ımız da geldi arkadaşlar. Bayağı bir karakter çıkardık yani bu videoda. Hadi bir 6 daha yazsın. Güzel olacak. Aa, parmağımı böyle döndürüyorum. Buradan 6 kere sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyorum. Ve 7! 7 yazdı. Taktik işe yaradı valla.
Ne çıkacak? Efsane çıksın Allah'ım inşallah efsane çıksın. Efsane çıksın. 7 yazdı arkadaşlar. Vay be. Taktik işe yaradı yemin ediyorum. Hadi bakalım. Surge! Oha! Surge çıktı. Taktik maktik işe yarıyor. Bakalım bir tane daha çıksın. Colette! 2 kromatik. <laughs> Çok iyi arkadaşlar. 2 kromatik ve ulan daha kim çıkarmış böyle 2 kromatik üst üste? Oha! Yuh ya. Ulan mega kutudan çıktı. Başka kutumuz kaldı mı ki burada? Bir saniye bakıyorum. He tamam. Mega kutu. Bak. Bir tane daha 6 yaz. Vallahi billahi çıldırırım yani. 7 yaz zaten diğer mega kutudan. Arkadaşlar tekrar taktik yapıyorum. Söylediği işi yapıyorum. Bakın 9 kere döndürüyorum elimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diyorum arkadaşlar. 6! Çok iyi. Vallahi billahi taktikler işe yarıyor. Yemin ederim. Buradan ne gidiyor? Jane! Of of of, hesap kaynıyor arkadaşlar. İlk gizemlimiz çıktı, Genie. 200 şeytanımızı da alalım. Oha diyorum ya. Bu kadarı da çıkmaz. Vallahi billahi. Bu yemin ederim ben hiç bu kadar böyle kutu açmadım dünkü videoda ya. Sadece bir Brock çıkardım lan, Brock. Ama bu sefer arkadaşlar bu sefer farklı bir taktik deneyeceğim. 10 kere mi döneceğim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 diyoruz ve 5 yazdı. Ama güzel ya. Ya vallahi billahi güzel. Bir saniye, bir dakika profilimi ayarlayacağım. Oha. Ve arkadaşlar burada kaç karakterimizi çıkardık? 1 El Primo, 2 Rosa, 3 Rico, 4 Penny, 5 Daryl, 6 Carl, 7 Jackie, 8 Jin, 9 Surge, 10 Colette. Bayağı iyi. Şimdi ben bunu Surge'e maxlayacağım yani. Surge'e bakalım kaç seviye yapacağız. Bu şurada dursun kamera. Bir dakika. Bir 75'lik var. Güzel diyoruz.
Bir iki tanesini Surge'e yapacağım. Bir iki tane de Colette'e. Bir tane daha var. Güzel. Surge çok iyi arkadaşlar. İnanılmaz bir karakter. Bir 50'lik daha var. Colette'e veriyorum. Güzel. Başka? Tamam arkadaşlar. Colette'e verdim ama daha eksiğimiz var mı? Bir güç puanı daha gerekli. Aynen öyle hacı. Bunu da vuruyorum Colette'e. Şu savaş kutudan da tek çıkarsa iyi olacak. Yaşar sprey bölmesi açılığı iyi. 10 altınımızı pardon 50 altınımızı alıyoruz. Savaş kutudan tek mi çıkıyor? Çıkmıyor. Bir şey olmaz aga. Biz zaten alacağımızı aldık. Uf be, bayağı karakterimiz oldu arkadaşlar. Arkadaşlar videom bu kadar da hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.